Şu üst katı en sonunda bir araştıralım ya. Allah aşkına sineğin gelmesin. Bir kere de gelmesin be. Hacı dayı. Burada şimdi ne var abi? Burada bir göremediğim bir şey var ama ne?
Ah!
Ya sikeceğim ama yeter ya. Bir sal abi ya. Ananın. Hayır hayır, yukarı gelme. Yukarı geliyor piç.
<laughs> Look forward to what Mother has in store for you.
Ben bir şey diyeyim mi? Sıçtık.
Stay right there!
Dodge'layamıyorum da bunu ya. Kaçamayacağız. Senin ananın. Ya ne var burada da? Siktim, 2 saattir arattırıyorsun bana ya. Oğlum oyunu. Oğlum ya. Yok abi, karı gitmeden ben burada hayatta bir sineğine güveniyor. Sinek de geliyor. İkisi bir olunca hiçbir şey yapamıyorum zaten. Benim acilen o şeyi almam, oradaki şeyi de bulmam, kırmızıyı sonra kaçma ama o kapı var.
Play with me some more!
Senin play me morana da, forana da, anana da. Ya oğlum bu gitmiyor ya. Sinirden çatlayacağım ha. Sineği. Kışın ortasında boku dolmuyor, gelmiş burada beni öldürmeye çalışıyor. Yukarıda çıkamıyorum. Bu şerefsizler tutuyor her tarafı ya.
I won't last until dinner. <laughs>
Ya ananın.
I guess I should hold back.
Gel lan. Gel buraya yiyorsan. Yok abi geçemeyiz ya. Hep aynı önüme çıkıyor şerefsizler.
Gel lan yiyorsa. Gel hadi. Ayıdan korkuyorsun değil mi? Ulan şerefsiz. Maskeyi de bulamadık. O kapıyı nasıl açacağız abi? Yukarı çıkıyor bu. Ne yapacağız ki? Abla git abla. Ay şimdi bu yukarı çıksa ne olur? Sineği buradadır şimdi, gezer biraz. Hayır hayır. Sinek kardeş hayır hayır. Yiyorsa gel lan buraya. Sinek. Lan bu şeyi de bulamadık ya la. Şurada bir tane şey kaldı onda. Acaba nerede? Diğer maskeyi nasıl bulacağız? O da duvar. Bir sürü şey var daha. Niye yakıyor lan ışığı? Her taraf ışık zaten. Sen kör müsün lan? Sana şey alacağım bu dede gözlüklerinden. Buraya boşuna geldik. Ama o kadın gelirse onu burada kütüphaneye gidiyor burası. Ha, burası. Öbür sinek buraya gelse ne güzel olur ha. Burada sol tarafı kırmızılaştırmamışız. Tarafı. Ha o kapı. Ha burası buraya açılıyormuş. Aha burada maske. Buranın maskesini almıştım ben ya. Burası zaten mavi gözüküyor. Heh, şurası. Bakalım dur bakalım. Burada bir şey var ama nerede?
Trying to work up my appetite, are you?
Gel lan kütüphaneye gel. Gel yiyorsa. Kütüphane neredeydi? Karşısı gel. Sinek. Sinek neredesin? Gelsene lan sinek. Hiç ya gelmiyor.
Burada bir yerde bir şey var abi.
Rah!
Ananı sikim korktum.
<laughs>
Gel. Kütüphaneye gelmiyor bu akıllı sinek. Bu karşıda bir yerde kırmızılık var ha. Bura niye kırmızı lan? Ha burası niye kırmızı? Burada bir şey var ha. Göremediğim bir şey var burada. Mermiyi bırak lan orayı. Burada bir yerde bir şey var abi. Göremediğim bir şey var burada. Bu muydu lan? Bu kadın gelmiyor. Kütüphaneye gelse lan burayı hiç bırakmadılar bana. Şurayı bir türlü araştıramadım. Burayı koruyorlar sürekli ya. Ne var ki burada acaba?
Play with me some more.
Anam ya sikeceğim plate mit vursana ya. Üf, yeter kafam ağrıdı. Abla beni bir sal. Şurada ne var bakayım gideceğim ya.
I won't last until dinner.
Lan gel kütüphaneye gel diyorum. Gel ya kardeş. Gel içeri. Yemiyor işte, götü yemiyor ki. Burada ne var acaba ya? Çekmecelerden bir şey var. Acaba ne var burada?
I won't last until dinner.
Yeter artık ama ya. Yeter artık ama ya. Oraya geçemedi bir türlü ya. Gel gel içeri gel. Gel abla. Gelmiyor ki buraya da piç. O nasıl kaşar.
Burada ne bok var ya? Artık çıkacak.
Trying to work up my appetite, are you? <laughs>
Ananı sikim.
I guess I should hold back a little.
Ne oldu? Drop girdi lan. Buraya gelmiyordur inşallah. Sıçtık. <laughs> Şurada ölümü bekliyormuş gibi bir halim var ha. Çıksam ağzıma sıçacaklar. Gitti. Ses vermeyince yerinde nerede olduğumu anlamıyorlar.
Trying to work up my appetite, are you?
Şom ağzını sikeyim. Burada bir şey var ama göremiyorum ya. Burada bir şey var abi. Nerede?
I won't last until dinner.
Lan bir yürü git lan. Ya. İşte bir burada pezevenk. Hadi ama ya bu koridorda da ne var ha? Merdivenlerde kadar bir şey var ya.
I won't last until dinner. <laughs>
Drop giriyor. <laughs> Karı gelince drop giriyor. Niye öyle? Yavaşlıyor mu resmen? Şu an öldüm. Abla git lütfen abla. Beni yavaşlatıyor lan bu manyak. Kaçtım. Bu sinekten kurtulamayacağız abi. Bu sinek bizi bırakmıyor ki, yukarıya araştıralım. Bir bok bulamadık yukarıda. Değil mi lan? <laughs> Danası gidiyor, anası geliyor ya. Ya mal. <laughs> Allah aşkına dayı şunu bir tokatlasana ya.
Sercan abi şu kırmızı bölgedeki ışığın üstüne baksana. Dur bakacağım. Şu pişten bir kurtulayım da. Allah buga soktu. Hiçbir şey olmuyor ki adam. Zaten patlatamıyorsun. Orada silah sıkamıyorsun. Bak yukarı çıkıyor piç.
Trying to work up my appetite, are you?
Enine bacını. Karı yavaşlatıyor lan beni. Burada rüzgar var. Buraya gelemez ki. Aa siktir, oradaki cam kırılmıyor.
Mother! Mother!
Oğlum ben niye yukarı çıktım lan? Mother mother niye bak oraya geldiğinde bir şey oldu karıya. Karıya bir şey oldu ha orada.
Anne anne diye bağırdı.
No place left to run!
Mal. Biz buraya geçemeyiz abi. Sıçtık kaldık böyle. Ay. Şu moruk da uykumu getiriyor, sürekli uyuyor. Bir türlü bakamadık orada ne bok var ya. O yukarıda bak o moruk.
Trying to work up my appetite, are you?
Burası esiyor. Buraya gelse öldüreceğim onu. Onu öldürmek başka bir türlü herhalde. Ölmüyor çünkü. Onu nerede öldüreceğimi bilmiyorum hiç.
I won't last until dinner.
You'll make the best vintage yet.
Tıkandık kaldık aman. Ne bir yere gidebiliyoruz ne bir şey açabiliyoruz.
Play with me some more. <laughs> Mother said stale, but I think you're delicious. <laughs> You're finished.
Burada başka bir şey daha var. Cephanelik mi? Buraya bakmış mıydık lan daha önce? Oha, niye drop girdi şimdi buraya? Kasıyor lan.
I was worried my sisters had gotten too close.
Ha, burayı açacağız. Dedim bu karı gelince hep kasıyor.
Ah, good.
Oğlum bu karı niye gelince kasıyor ya?